Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ben Robux çekmiştim 400. Öyle onu bilgilendirmek için söyledim. Skin yaptım. Şu anda 76 Robux'um kaldı. Arkadaşlar, ben bir bilgilendirme yapıyorum. Pet Simulator'a 150 Robux harcadım ya. Çok pişman oldum. Ben Adopt Me'ye başladım da Pet Simulator'da oynuyorum ama daha çok Adopt Me oynamaya başladım. Adopt Me'de de 4 tane petim var. Göstereceğim. Pet Simulator'e 150 Robux auto çalmıştım. Hemen bu video bilgilendirme. Benim Dark Matter'dan petlerim de geldi. Yeni güncelleme. Arkadaşlar, hemen oyunun sesini kısalım. Heh. Kıstık. Oldu mu? Oldu. Arkadaşlar, öyle girdim. Yani Dark Matter'da bir tane petim var. 1 trilyon olacak o da. Ama tabii ki de bir açılırsa bir göstereceğim. Bakın, bir günü kalmıştır. Bir gün. Gelmesine şöyle petlerim var. Göstereyim. Şöyle Dark Matter'dan geldi. Bakalım hoverboard. Tek bu var hoverboard. VF, evet, bir gün kalmış arkadaşlar bunun gelmesine. Ben iki tane attım. 3 gün süreydi. İki tanesi ben de attım. Şunu kullanıyorum. O yüzden vermedim. Böyle 76 petim var. Böyle göstereyim. Arkadaşlar, bir kişiye 11 B pet verebilirim. Bir kişiye ya da 5 3 kişiye yani. Öyle. Yorumlara adınızı yazın. Arkadaşlık atın. Yoruma adınızı yazıp arkadaşlık atın. Ben ilk yapan arkadaşımıza benim serverıma girsin. Ben onunla yorumdan konuşurum zaten. 11 B peti vereceğim. İsterseniz şu Silver Stag'lardan da veririm. Santa Paws da verebilirim. Hatchet Cat de verebilirim yani. Öyle arkadaşlar. 400 Robux. Auto aç yerine Ride Bot almak isterdim. Ride Bot'u ben Fly Ride Cerberus'a. Arkadaşlar, ben Ride Bot'u Ride <clears throat> Phoenix'e trade'ledim. Sonra da Ride Phoenix'i Fly Ride Cerberus'a trade'ledim. Bak, gördüğünüz gibi. Auto Hatch var yani. Ben oynuyorum bazen ama daha çok Adopt Me oynuyorum. Böyle 400 Robux çekmiştim. 76'sı kaldı. Mesela 76 Robux'la da bir şey yapılmıyor yani. O yüzden hiç Adopt Me'deki petlerimi göstereyim hemen size. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu arada siyah oyunu ben takip ediyorum. Videolarını da seviyorum. Siyah oyunu takip edebilirsiniz yani. Çok iyi kalpli bir insan. Ben siyah oyunu çok seviyorum. Yani ben onun videolarını izliyorum. Videoları çok güzel. Zaten neredeyse bütün Adopt Me oynayanlar Türklerin siyah oyunu biliyordur yani siyah oyun. Ben eskiden bilmiyordum ama Adopt Me oynuyordum. Bana arkadaşlarım öğretti. Sonra sevmeye başladım böyle. Oynadım oynadım. Geliştim böyle. Yani arkadaşlar, benim çok kötü bir şey oldu. Petlerim çalındı. Adopt Me'de Fly Ride Arctic Reindeer çalındı. Ride Skelerex çalındı. Ride Dilophosaurus çalındı. Onlar çalındı. 4 tane, 2 tane Guardian Lion, bir tane Dragon, bir tane daha Legendary Pet çalındı. Çok üzüldüm ya. Onlar çalındı. Acaba bakalım ne çıkacak. Ya Uncommon çıktı ya. Bu ne, süreli mi? Şunu yenile ya, ben bu görevi yapamıyorum. Ne diyor burada? Buy an accessory hat shop. Hat mı? Aksesuar al diyor herhalde. Anlamadım, benim hiç İngilizcem yok. Ne, şapka mı al diyor, anlamadım. Durun bir şapka alalım. Misal şunu alalım. Oldu mu anlamadım. Save up diyelim. BC'de yapalım. Yok, olmadı. Ne anladım. Ne diyor? Buy. Bu aksesuar from the hat shop. Neyse arkadaşlar, ben bunu çevireceğim, bakarım. Bu güzel kafa da yakıştı da saçlarıma. Dışarı çıktı, o yüzden şu kafayı bir çıkartayım mı? Normal kendi Roblox avatarım kalsın. Roblox avatarım da bu arkadaşlar. Böyle petlerim şunlar arkadaşlar. Bir tane arkadaşım bana Fly Ride Kitsune ve Ride Phoenix verdi. Bir tane arkadaşım da Fly Ride Rabbit verdi. Ben de kendim Ride Pot aldım. Yani Ride Phoenix'e trade dedim Ride Pot'u. Sonra da Fly Ride Cerberus'a trade dedim. O yüzden Cerberus, Fly Ride Cerberus benim emeğim. Fly Ride Kitsune ve Ride Phoenix arkadaşımın. Diğer arkadaşımın da Fly Ride Tavşan yani Rabbit.
Yani evim de böyle. Şu ev çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben bu evi çok seviyorum. Böyle küçük. Yani baksana küçük gözüküyor dışarıdan ama içi büyük büyük. Çok da büyük değil de büyük yani. Bu ev de güzel, ağaç ev. Bu evin neyi büyük olabilir yani? Bu eve girersin, büyük gözükmüyor. Yani donut shop burası, evet. Burada beleş donut yapılıyor herhalde. Bak bak, trade yapayım hemen, şuna trade atayım. Ne? Sen kimsin? Oliver midir? Nedir? Bu Çin ya. Arkadaşlar, dolar. Amerikalılara hayat basit, istediği gibi Robux çekiyorlar. Çok basit. Yani onların 100 dolar, bizim 1700 TL alıyoruz biz. 10.000 Robux'u çok sıkıntılı yani. Onlar 100 TL veriyor. Biz 1700 TL veriyoruz. Böyle bir şey var mı ya? Vallahi çok çok kötü. Burada da right bot almıştım zaten, göstermiştim. Gösterememiştim. Orada almıştım. İşte böyle 400 Robux'la da şey yaptım. Böyle auto aç almadım. Ben ilk kez 400 Robux mu aldım? 3 kez mi ne? 440 aldım. Bir tane de 400 804 Robux falan aldım. Yani güzeldi. 2 3 tane avatarım var. 3-4 tane avatarım var ama ben bunu kullanıyorum. Şimdilik. Hepsini kullanıyorum yani. 76 Robux'la da ne yapsam diye düşünüyorum. Ne bileyim. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.